Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Bugün Cambly Global, yani Cambly'nin dünya genelindeki eğitmenleri ile sunulan fırsatları ve İngilizce öğrenme seçeneklerini değerlendireceğiz. Cambly, farklı ülkelerden eğitmenler sunarak size çeşitli aksanları deneyimleme fırsatı tanıyor. Bu, ilginç ve zenginleştirici bir öğrenme deneyimi olabilir. Ancak dünyanın her yerinden eğitmenler ile çalışmak her zaman size en uygun sonucu vermeyebilir. Düşünsenize, bir eğitmenin öğretme stili, deneyimi ve uzmanlık alanı farklı olabilir. Her ders farklı bir eğitmenle çalışmak, öğrenme sürecinizde kopukluklara ve tutarsızlıklara yol açabilir. Eğitmeniniz sizi veya hedeflerinizi tam olarak tanıyamayabilir ve size özel bir yaklaşım geliştiremez. Ayrıca, Cambly'de öğrenme sürecinizi destekleyecek bir mentörlük sistemi bulunmuyor. Yani, bir sorunla karşılaştığınızda veya ekstra yardıma ihtiyaç duyduğunuzda tek başınıza kalabilirsiniz. Peki, size dünya genelindeki öğrenme fırsatlarını sunan, aynı zamanda profesyonel bir destek ve kişiselleştirilmiş bir öğrenme deneyimi sağlayan bir alternatif mi arıyorsunuz? O zaman Konuşarak Öğren'i denemenizi öneririm. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır, hedeflerinizi bilir ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlar. Ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Dersleri planlamak veya eğitmen bulmak için zaman harcamanıza gerek kalmaz. Konuşarak Öğren, size uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi de sunar. Mentörünüz, size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuz için yanınızda olur. Yani, İngilizce öğrenme yolculuğunuzda yalnız kalmazsınız, sürekli bir desteğiniz olur. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve yüzde yüz başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Cambly'nin dünya genelindeki eğitmenler sunmasına rağmen sağladığı sınırlı desteğe rağmen, Konuşarak Öğren'in size sunduklarını keşfedin derim. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün. Belki de aradığınız çözüm Konuşarak Öğren'dir.